Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, koronasız, bol güneşli günler dileyerek e, bugünkü programımıza başlıyoruz. Bugün e, çocuk doktorumuz Uğur Çelik'le beraber olacağız. E, bu dönemdeki salgın, korona salgını ile ilgili çocuk çağı, çocukluk çağı hastalıklarında ve e, yaklaşımda neler yapıyoruz, neler yapmamız gerekir, e, önlemlerimiz ne olması lazım, onları paylaşacak bize doktor bey. E, onları konuşacağız. Sizden gelen sorulara cevap vereceğiz. Biz yine programımızı maskeyle açtık. Maskenin önemini e, bir kez daha vurguluyoruz. E, en az birkaç ay daha bu maskeyle e, yaşayacağız gibi gözüküyor. Yani şu anda sakinleme döneminde ama e, tedbirimizi elden bırakmayacağız. Sosyal mesafeyi koruyacağız. E, maskeli yaşamaya alışacağız. Biz sosyal mesafemizi koruduğumuz için maskelerimizi çıkarıp programa böyle devam edeceğiz. Ben programa başlamadan önce geçen hafta da bahsetmiştik. Kızılay'a kan bağışı konusunda tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu dönemde insanlar daha az dışarı çıktığı için bağışlar düştü. Stoklar belki kritik seviyelere iniyor. Uygun olanların, kan verme sakıncası olmayanların, gönüllülerin bağış tarafını bir kez daha hatırlattım ben. Merhabalar, iyi misiniz doktor bey?
Merhabalar, iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
İstiyorsanız kısaca kendinizi de bir tanıtın siz.
Ee, ismim Uğur Çelik, çocuk hekimiyim. Ee, yaklaşık e, sekiz dokuz aydır Hayat Hastanesi'nde çalışmaktayım. Son dört yıl, beş yıldır da Bursa'dayım. Ee, bu dönemler biraz yoğun ve e, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz ama artık yavaş yavaş her şeyin rayına oturduğunu görüyoruz.
İnşallah.
Bugün de Covid hastalığı ilgili çocuklarda bilgi paylaşımı yapacağız.
Evet.
Bu fırsat için de teşekkür ediyorum ayrıca Başhekimimiz Fatih Bey'e.
Biz teşekkür ederiz bizi bilgilendireceğiniz için. Hızlıca geçelim istiyorsanız sorulara.
Tabii ki.
Yani Covid'in az çok ne olduğunu biliyoruz ama siz de bir ne demek ve çocukluk çağında nasıl seyrediyor Covid?
Evet.
Yani çocuklara da bulaşıyor mu? Etkileri nedir? Ondan da bahsederseniz.
Kısa bir girişle girecek olursak Covid hastalığı SARS-CoV iki adını verdiğimiz virüsten kaynaklanan bir enfeksiyon hastalığı. Aralık sonunda, Ocak başında Çin'de ortaya çıktı, Wuhan kentinde ve sonrasında pek çok ülke gibi ülkemizde etkili, etkisi altına aldı. Ee, çocuklarda etkiliyor ama sevindirici olan kısım şu ki çocuklar da erişkinler kadar ağır seyretmiyor. Bulaşıcılık tabii ki var ama çocuklar daha çok asemptomatik seyirli oluyor, herhangi bir şikayet göstermiyor. Daha çok taşıyıcı oluyorlar. E, bulaştırıcılıkta e, etkileri oluyor ama çok şükür ki erişkinler kadar ağır seyirler görmüyoruz. E, hiç değil tabii ki, nadiren gördüğümüz vakalarda oluyor ama genel seyir erişkinlerden çok çok daha hafif seyirli bir enfeksiyon hastalığı.
Daha çok aslında yani çocukların bir ek hastalığı varsa herhalde daha fazla etkiliyor.
Tabii.
Onun dışında belki hiç fark etmeden geçirip gidiyorlar.
Çoğu zaman çocuklar asemptomatik olarak geçiriyor. Asem-, asemptomatikten kastımız herhangi bir şikayet bulgusu göstermiyor.
E, tabii risk gruplarında erişkinler gibi sıkıntılı seyretme riski olabilir. Bunlar tabii ki çok e, dar gruplar. Özellikle e, immünsüpresif dediğimiz bağışıklık sistemi zayıf olan hastalar, kanser tedavileri gören hastalar, uzun süreli kortizon dediğimiz steroid hormonu alan hastalar, ek hastalık olarak karaciğer, böbrek hastalığı, kalp hastalığı gibi, kronik akciğer hastalığı gibi hastalığı olan hastalar. Ee, özellikle yeni doğan döneminde erken doğup prematüre olarak akciğer problemi yaşayan çocuklar. Bunlar tabii ki riski biraz daha fazla olmakla beraber bunlar da dahi erişkine göre daha iyi seyirler olduğunu söyleyebiliriz.
Hı. Yani aslında en şanslı grup çocukluk çağı.
En şanslı grup evet çocukluk çağı diyebiliriz.
Evet. Hatta şunu da programdan önce biz konuşmuştuk. E, Aralık-Ocak döneminde e, aslında grip salgını vardı, influenza. Çocukları daha fazla etkiliyordu.
Tabii ya biz Aralık-Ocak dönemi çok çok daha yoğun bir hastalık seyriyle geçirdik. Hastalar çok çok daha sıkıntılıydı. Yoğun ateş dönemi, pnömoniler oldu. Onda da viral pnömoniler oldu, influenza'ya bağlı akciğer iltihapları oldu. Biz servislere yatırmak zorunda kaldık. Hatta yatıracak yer bulamadığımız dönemler oldu Aralık'ta, Ocak'ta. O döneme göre karşılaştırdığımızda şu anda çok çok daha iyi bir seyir olduğunu çocuklar için söyleyebiliriz.
Yani korona o zaman çocuklarda hafif seyrediyor. E, ama yine grip.
Çoğunlukla hiçbir bulgu vermeden, çoğusunda da hafif ve orta şiddette şikayetlerle geçiyor genellikle.
Evet. Peki aileler yani hangi durumda şüphelensin? Yani hani çocukta ne gibi bulgular varsa getirsinler veya nasıl getirsinler hastanemize?
Evet. Bulgular aslında şikayet olduğunda erişkinler gibi. Genellikle e, asemptomatik, şikayetsiz geçiyor ama şikayet olan çocuklarda e, genel bir kırgınlık, halsizlik, e, bunun yanında bir boğaz ağrısı olabiliyor. Bunun yanında özellikle ateş yüksekliği ve öksürük eşlik edebiliyor.
Hı hı.
Özellikle ateşi ve öksürüğü olan hastalarda aileler mutlaka bir hekim muayenesine getirmekte fayda var. Her ne kadar çocukluk çağında hafif geçse de artık vakalar ülkemizde de görüldüğü için başka bir enfeksiyon hastalığı da olabileceği için mutlaka muayene etmekte fayda var.
Ya ihmal, ihmal et.
Bazen bu
Belki de aileye de hani bulaş olmasın, yayılmasın tarafı diye.
tabii yayılmasını da önlemek lazım. Bir de şöyle bir algı oluştu. Ya Covid hastalığı nedeniyle hiçbir şekilde şikayetimiz olsa bile gitmeyelim, görüşmeyelim, hekime başvurmayalım. Bu da aslında yanlış bir nokta. Çünkü bu sefer de sadece Covid hastalığı yok.
Hı.
Diğer hastalıklar da devam ediyor. Diğer enfeksiyon etkenler de var.
Tamam.
İlerlemiş seyirler görebiliyoruz. Ben bugün özellikle bir hastamı gördüm. on beş gündür öksürüğü var diye bekletilmiş ve her iki tarafta akciğerde iltihapla geldi. Çok büyük bir ihtimalle de Covid değil, normal bir enfeksiyon hastalığı geçiriyor ama beklettiği için biraz ilerlemiş gibi görünüyor.
Hı. Aileler korktuğu için getiremiyor.
Tabii korktuğu için de bir de o korku da var.
Evet, yani hatta geçen günde orta kulak iltihabı bir çocuk ihmal edilmiş. Bu sefer kulak zarı deliniyor, iltihap da ilerliyor. Peki gelirken nasıl getirsinler? Yani hani çocuğa da maske takalım mı getirirken veya
Bir kere eşlik eden anne baba mutlaka maskesini takacak. Zaten artık kural olarak da dışarıya çıkan herkesin takım takmasını öneriyoruz. E, bence e, maskeyi ağzında tutabilecek yaşa ulaşmış, çıkarıp atmayan küçük bebekler tabii ki tutmak istemeyebilir ama o bilince, o akla ulaşmış kişi, e, yaştaki çocuklar da mutlaka maskesini takarak getirmekte fayda var.
çocuklara da takacağız. Hı hı. Hı hı.
Hem etrafımızı korumak hem de kendimizi korumak için. Çünkü asemptomatik seyir dediğimiz hiçbir bulgu göstermeyen de hastalar olabiliyor etrafımızda.
Tabii.
O açıdan önlemimizi mutlaka alalım.
Yani hatta yani bizim asıl korktuğumuz Covid pozitif hastalar değil. Yani Covid pozitif olduğunu bildiğimiz hastadan korkmuyoruz. Çünkü hastaya maskesini takıyoruz, biz kıyafetimizi işte ona göre giyiyoruz, ona göre hareket ediyoruz ama asıl korktuğumuz Covid olup da hem kendisinin hem de bizim haberimiz olmayan insanlar çevreye bulaştırıyorlar.
Tedbirimizi önemli. Bulgu vermeyen hastalar. Yani zaten biz bildiğimiz şüpheli olası vakalarda tüm tedbirlerimizi alıyoruz. O anlamda biz de hastane olarak tedbirlerimizi almış durumdayız. Özellikle çocuk bölümü olarak da.
Değil mi?
Biz zaten polikliniklerimizde ayrı bir düzen kurduk. Normal aylık kontrol için, aşısı için, şikayetler için gelen hastalarımızı kendi polikliniğimizde kabul ediyoruz ama özellikle başvurusunda ateşi olduğunu, öksürüğünü olduğunu ifade eden, beyan eden ailelerimizi farklı bir odada muayene ederek, gerekli önlemleri alarak farklı hasta gruplarında bulaştırıcılığı önlüyoruz.
Yani poliklinikleri ayırdınız.
Tabii rutin poliklinik dışında onun için ayırdığımız bir poliklinikte bakıyoruz.
Rutin poliklinik değil de enfeksiyon polikliniği ayrı.
O nedenle hastalarımızın da korunması anlamında önemli bir adım.
Bir de bize çok gelen soru, yani insanlar çokça da soruyor aşıyla ilgili. Yani bir işte bu Covid'in aşısı bulunuyor mu? Önceki yapılan aşılar etkili mi? Ee, ondan sonra bir soru daha soracağım.
Şimdi bununla ilgili yapılmış bir yayın var. Ülkemizde B C G dediğimiz verem aşısının çocukluk çağında rutin uygulandığı için buna karşı bir koruyuculuk sağladığıyla ilgili yayınlar var. Henüz kesinleşmiş bir şey yok ama bu yönde bir bulgular var. O nedenle aslında biz B C G aşısı yapıldığımız için bir nebze şanslı olabiliriz bu noktada. Henüz kesinleşmiş bir şey olmasa da. Covid hastalığının kendisinin aşısıyla ilgili tabii ki tüm dünyada bütün ülkeler bunlar adeta bir yarış halinde şu an çalışıyorlar. Deneme aşamasında olan aşılar var Çin'de ve Amerika'da ama henüz böyle kullanıma girmiş bir aşı söz konusu değil. E, bu noktada yine her zaman söylediğimiz gibi el hijyenine, izolasyona ve mutlaka sosyal mesafenin korunmasına dikkat etmek en önemli seçenek gibi görünüyor.
Peki Uğur Hocam, şey, aşılarla ilgili, yani bu dönemde işte gelen sorulardan biri de o. İşte aşı zamanımız geldi çocuğumuzun ama korkuyoruz. Yani öteleyebilir miyiz? Yani bir ay, iki ay öyle bir şansımız var mı?
Şimdi bu konuda ben de hastalarımdan tabii ki iletişim halindeyiz hala. Telefonla pek çok çağrı alıyorum. Yani onlara da söylediğim şey aynı. Covid hastalığı tabii ki önemli bir hastalık. Önlemlerimizi alacağız. Mümkün mertebe bir şikayetimiz yoksa izole olacağız, evde kalacağız ama özellikle şikayetimiz olduğunda, hastalığımız olduğunda tabii ki muayenemizi yaptıracağız. Bunun da ötesinde çocuklarımızın düzenli aşıları var. Tabii ki Covid hastalığı bir enfeksiyon hastalığı ama diğer enfeksiyonlar da devam ediyor. Onlar da bizi tehdit etmeye devam ediyor. Başlanan bir aşı programını yarım bırakmak farklı bir enfeksiyon hastalığı için risk oluşturmaya başlayacaktır.
Doğru.
Özellikle e, ülkemizde de enfeksiyon hastalıklarının çok sık görüldüğünü düşünürsek, özellikle menenjit hastalığımız bu dönemlerde bizi tedirgin eden bir hastalık özellikle. Ben mutlaka aşı programına uygun olarak aşıların yapılmasını öneriyorum. Ha ne yapılabilir? Her hasta kendi hekimle iletişim kurarak en uygun saati, en sakin saati ayarlayıp o şekilde yaptırabilir. Ben de öyle öneriyorum çünkü. Ha, mümkün mertebede izolasyonu azaltacak şekilde önlemi alıp mutlaka aşıları yapmak lazım.
Ya biz şunun bilgisini de verelim. Şu anda biz randevu aralıklarını uzattık. Yani bir saatte önceden beş altı hastaya randevu veriyorsak şu anda e, randevu aralıklarını uzattık. İnsanlar olabildiğince az sayıda e, insanın bulunduğu yerde olsunlar diye.
Temas.
E, onun için saatleri de ayarlayıp gelebiliyorlar. Zaten sizle irtibat kuruyorlar.
Tabii ki. Ya ben benim genel yaklaşımım en erken saatte göreyim diyorum onları. Hemen görürüz, aşısını yaptırırız, tekrar evimize döneriz diye.
Hmm. Sabah daha erken.
Tabii sabah erkenden gün içindeki hasta yoğunluğuna kalmadan, şikayeti nedeniyle gelen hastaların arasına kalmadan erkenden aşısını yaptırıp evine dönüş yapabilir diyoruz. Mutlaka aşılarımızı tamamlayalım diyoruz.
Randevuları da ona göre ayarlıyoruz. Peki e, bu koronavirüsle ilgili işte test yapılıyor. Şu anda Bursa'da e, hem Halk Sağlığı Laboratuvarı'nda biz şüphelendiğimiz zaman gönderiyoruz. Hem de şehir hastanesinde günlük bin beş yüzü aşkın kapasitede test yapma imkanımız var. E, hangi hastalara test yapıyoruz? İşte yani çocuğun burnu akıyor, test yaptırabilir miyiz? Veya bazı aileler çok evhamlanıyor. Yani kendisi için de geçerli, çocuğu için de.
Tabii.
O zaman hani test yapabiliyor muyuz? Hangi şartlarda yapalım veya?
Tabii ki bunun kuralları var. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın pandemi yönetiminde belirlediği referans kılavuzlar var. Biz de onlara göre mutlaka değerlendiriyoruz. Tabii ki hekim inisiyatifi de var ama belli bir kılavuza göre de çalışıyoruz. Bizim için önemli olan nokta risk grubunda mı hasta? Özellikle biz Covid düşündürecek bulgulara sahip mi? Öncelikle ona bakıyoruz. Ateş, öksürük, solunum sıkıntısı, nefes darlığı gibi bir bulgusu var mı? Veyahut etrafında Covid enfeksiyonuna tedavi alan, hastaneye yatırılan, solunum enfeksiyonu nedeniyle hastaneye yatırılan birisi var mı? Yine daha önceden daha çok şekilde soruyorduk yurt dışı temasımız var mı ama hani belki şimdi artık çok ön planda da tutmayabiliriz.
Artık yurt içi oldu yani.
Tabii yurt içinde vakalarımız olduğu için önemli olan özellikle temas öyküsü ve kliniğin uyumlu olması. Eğer çocuğun öyküsü, muayenesi uyumluysa, bize Covid enfeksiyonu olabileceğini düşündüren bir bulgumuz varsa hekim olarak tabii ki kolaylıkla bir burundan sürüntü alarak bu testi yaptırıyoruz. Ama hani ben merak ediyorum, şüphelendim, işte bir baktıralım dedik şeklinde yapmak tabii ki çok çok sağlıklı değil açıkçası. Mutlaka bir hekimin öngörüsüyle, hekim isteğiyle yaptırmakta fayda var.
Tabii yani hekim uygun görüyorsa o zaman şartları değerlendirip o zaman yaptırılabiliyor.
Tabii ki. Tabii ki. Yaptırılabiliyor.
Evet.
Sonuçlar da genelde bir iki gün içerisinde çıkıyor. Bizim de şüphelendiğimiz, baktırdığımız hastalarımız tabii ki oluyor.
Peki tedavide yani diyelim ki işte çocukluk çağında çok görmüyoruz ama e, pozitif çıktı çocuk. O tedaviyi nasıl düzenliyorlar? Yani hani verilen ilaçlar,
Tedavi seçenekleri aslında erişkinle benzer ama tabii ki çocuklar küçük oldukları için kiloya göre kiloya göre dozlar değişiyor.
dozlar mı değişiyor?
Yani rutin erişkinde kullanılan standart dozlar varken bizde kiloya göre uygulanıyor. Özellikle pozitif çıkarsa ve şikayeti varsa çocuğun, akciğer tutulumu varsa, diyelim orta ve ağır şiddetli bir tutulum varsa ki bunlar çok çok az bir grubu teşkil ediyor çocuklarda.
Hı hı.
Onlar da hastane ortamında yatırarak kilolarına uygun dozlarda tedavilerini veriyoruz. Zaten bu Sağlık Bakanlığı ile iletişim halinde yürütülen bir tedavi ki çoğu tedavimizde zaten Sağlık Bakanlığı hastanelerimize dağıtarak sağlıyor. O nedenle Tedavilerde seçenek anlamında çok büyük farklılıklar yok ama kiloya özgü mutlaka düzenlemek gerekiyor dozları.
Çocukluk çağı dozları ona göre, kiloya göre değişiyor.
Tabii. E, yan etkiler açısından da tabii ki çok daha dikkatli olmak lazım. Çocuklar kiloların küçük olması sebebiyle her türlü ilaçtan çok daha farklı şekillerde etkilenebilirler. Yakın takip altında tutmak gerekir böyle çocukları.
Peki işte geçen hafta biz Nazmiye Hanım'la da konuşmuştuk kadın doğumla ilgili. Ee, yani bebek doğdu, anne pozitifti diyelim. E, o zaman o çocuğa nasıl yaklaşıyoruz? Yani hani e, anneden bebeğe geçiyor mu? E, öyle bir şeyle karşılaşıldığı zaman ne yapmak gerekir? Çünkü gebelerimiz de çok, onlar da merak ediyorlar, endişeleniyorlar veya e, yeni doğmuş bebekler var.
Aslında endişeli tabii.
Çevreden bulaşır mı?
Aslında o konuda da sevindirici haberler vermek lazım.
Hmm.
Şöyle ki anne karnında amniyon sıvısı dediğimiz bebeği çevreleyen sıvıdan anneden e, bebeğe bir geçiş şu ana kadar hiç gösterilmiş değil dünya üzerinde. Yani anne karnındayken anne Covid enfeksiyonu oldu diye çocuğa geçecek diye bir şey söyleyemiyoruz. E, sadece doğum sırasında bulaşlarla ilgili birkaç vaka var. O da dediğim gibi sayılı düzeyde dünya üzerinde birkaç tane vaka var. Onlarda da aslında yönetim yine aynı şekilde. Eğer bir Covid pozitifliği saptanırsa sonrasında ilaç tedavileri kilo uygun olarak yapılabiliyor. Çocukta semptom olup olmamasına, şikayet olup olmamasına göre ve yapılan tetkiklerde bir sorun olup olmamasına göre de değişiyor. Çoğu vakada dediğim gibi asemptomatik seyredebiliyor ama yine de Covid pozitif anneden bir bebek doğduğunda bununla ilgili gerekli tetkikleri yapıp takip altında tutmak uygun olur. Ama sevindirici nokta bu geçiş böyle yüksek sayıda değil, bizi çok çok endişe ettirecek şekilde bir geçiş anneden bebeğe yok.
Hmm, evet. Ee, biz tabii aynı zamanda gelen sorulara da hızlıca şöyle bir göz atıyorum. Ee, Sinem Hanım sormuş, çocuklarımızı nasıl koruruz diye. Aslında kısaca bahsettik. Bir daha bir üstünden
Aslında genel çerçeveyi de tabii ki çizdiğimiz gibi her zaman e, Covid enfeksiyonlarında şunu öneriyoruz. El hijyenine dikkat edeceğiz. Çünkü bu mikrop, bu virüs e, hapşırıkta, öksürükte solunum sekresyonlarla etrafa saçılıyor. Damlacık yoluyla bulaşıyor.
Hı.
Dolayısıyla elimizi bir yere sürdüğümüzde mutlaka sık sık temizliğine dikkat etmemiz lazım. En az bir yarım dakika kadar sabunlu suyla e, temizlememiz lazım. Çocuklarımızın da mutlaka ellerini sık sık yıkamaya çalışacağız.
Hı.
Dezenfektanlar veya alkol bazlı kolonya gibi kullanabiliriz. Hiçbir sakıncası yok. Mümkün oldukça el hijyenine dikkat etmek önemli. Elimizi ağzımıza burnumuza çok sürmemeye çalışacağız. Mümkün mertebe o konuda kendimizi biraz frenlemeye çalışacağız. Bunun yanı sıra eğer herhangi bir rahatsızlığımız yoksa, hastalığımız yoksa, şikayetimiz yoksa bizim açımızdan mümkün oldukça evde kalması önemli. İzolasyona dikkat etmek lazım. Bunun yanında da sosyal mesafe dediğimiz çıkmak zorunda olan kişilerde mutlaka kişilerle arasında belli bir mesafe koyacak.
Önlemlerini alıp çıkacaklardır.
Ben de bir babayım, benim de çocuklarım var. Benim eve gittiğimde uyguladığım şey, sağlık personeliyim. Eve gittiğimde bir kirli oda belirledim. Üzerimi orada çıkarıyorum. Ondan sonrasında gidip duşumu alıyorum. Ondan sonrasında çocuklarımla temas ediyorum. Yani bu şekilde davranırsak
Aslında yani çocukları korumak zaten yani yaş grubu olduğu için okullar kapalı, dışarı çıkmaları yasak.
tabii.
Asıl çocukları korumak için kendimizi korumamız lazım. Tekrar hatırlattığımız şeyler, yani dışarı çıktık, çıkmak zorundayız. İşte olması gerekenler var. Maske, sosyal izolasyon ve el hijyeni. Yani çocuklarımızı korumak için kendimizi korumamız lazım. Zaten çocuklar dışarı çıkmıyorlar. Yani onun için tekrar yani şunu da belirtelim.
Evet.
Aslında dün akşam Sağlık Bakanımız da kısmen bahsetti. Şu anda gelen veriler daha olumlu yöne gitti. Yani artış hızının durduğu, daha sakinlediğini görüyoruz biz de. E, tabii tedbirli olacağız. Gevşemeyle olacak şeyler değil bunlar. Bir anlık bir tedbirsizlik e, can sıkıcı sonuçlara neden olabilir. E, çocuklarımızı korumak için kendimizi koruyacağız. Dikkat edeceğiz. E, maskeyi, el hijyenini tekrardan hatırlatıyoruz. E, bir de Oya Hanım sormuş. E, Covid atlatan, bulaşan çocuklarda kalıcı bir hasar olur mu diye.
Bununla ilgili şöyle, erişkinde de çocuklarda da yurt dışı deneyimlerimizden elde ettiğimiz bilgiler, genellikle Çin kaynaklı verilerimiz var şu ana kadar. Çünkü ilk geçiren ülke olduğu için e, çok ağır şiddette, işte yoğun bakıma girecek kadar, solunum cihazına bağlanacak kadar ağır geçirenlerde sonrasında bazen sıkıntılar olabileceği, özellikle normal yaşamda da solunumla ilgili problem yaşayabileceğiyle ilgili, ama çocuk hasta grubuyla ilgili böyle bir bulgumuz henüz yok.
Hı hı.
Yani çocuklar dediğim gibi zaten pek çoğu asemptomatik ve hafif geçirdiği için, zaten ağır geçiren grup çok çok sınırlı olduğu için böyle bir riskin çocuklar için çok fazla olmadığını söyleyebiliriz.
Hafif hafif geçiriyorlar. Evet, aslında yani koronavirüsü çocuklar çok hafif geçiriyor.
Geçirdikten sonra çok bir sorun kalmıyor.
Hatta gripten bile daha hafif geçiriyor.
Evet, hafif bir nezle, belki bir grip şeklinde geçirip çoğusu iyileşiyor.
Onun için çok kalıcı. Evet. Bir de Savaş Yeşilçay, e, bu iyileşmiş çocuklar tekrar korona olabilir mi diye. Bu ara öyle bir haberler de dolaşıyor.
Evet, bu da e, çok sosyal medyada da gündem olan bir konu.
İnsanlar telaş da yapıyor. Evet.
E, bununla ilgili de çalışmalar incelediğimizde yine çalışmalar erişkin ve çocuk olarak var. Yine Çin kaynaklı çoğusu. E, bunun da böyle çok düşünüldüğü kadar yüksek olmadığı göstermiş. Böyle bir bu, e, hasta bir tane var bizim bildiğimiz şu ana kadar. O da erişkin bir hasta ama ikinci sefer geçirdiği söylendiğinde de hiçbir bulgusu olmamış.
Tamam.
Yani dolayısıyla reenfeksiyon hani çok büyük bir problem gibi de durmuyor açıkçası.
Belki de kalan evet.
Tekrar bir enfeksiyon sorun değil.
Aslında yani bizim klasik bildiğimiz koronavirüsler, yıllardır bildiğimiz bunlar virolojide olan e, bağışıklık oluşturan virüsler. Yani bir kere geçirdikten sonra e, çok farklı ikinci bir enfeksiyon beklemiyoruz. Ama tabii ilk defa karşılaştığımız bu virüs bu. Altından ne çıkacak? Onun için e, bilim insanları da biraz daha temkinli yaklaşıyorlar ama klasik bildiğimiz koronavirüsler, bu virüs de o ailenin bir üyesi. E, Enfeksiyon atlatıldıktan sonra tekrar hasta olma ihtimali çok çok düşük. Yani bilinen gözükmüyor.
Böyle bir tehlike çok varmış gibi görünmüyor açıkçası şu anki bulgulara göre, şu anki gözlemlere göre böyle.
Evet, evet. Yani çünkü insanlar e, bazen de hep söylüyoruz, sosyal medyadan da böyle daha böyle panik yaratıcı, oluşturucu, korku pompalayıcı paylaşımlar da görüyoruz. E, bu dönemde hep söylediğimiz şey moralleri yüksek tutmak lazım. İmmün sistemin, savunma sisteminin ana şeylerinden biri o. E, yani korktuk, endişelendik, uçuk oluyoruz veya hasta oluyoruz veya çok aşık olmuş, e, verem olmuş, ince hastalık. Yani bu gibi sıkıntılar e, immün sistemimizi, savunma sistemimizi düşürür. Onun için bu tarz şeylere çok e, prim vermeyelim. Koronavirüs, bildiğimiz koronavirüsün e, tekrar enfeksiyon oluşturma gibi bir ihtimali bilinen yok. Onun için o anlamda da rahat olalım.
Ee, yani bu konuda tabii ailelerin dikkatli olması lazım. Maalesef internette dolaşan veya sosyal medyada dolaşan her bilgi gerçek bilgi olmayabiliyor. Bilginin kaynağına çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Mutlaka sağlıklı olan bir hekimle, bir bu konuda bilgi bilgi birikime, deneyime sahip olan bir kişiden alınan veri olması lazım. Herkes her şeyi söyleyebiliyor ama ailelerin ölçüyü de tutturması gerekiyor bence. Tabii ki dikkatli olacağız, panik yapmayacağız, önlemlerimizi alacağız. Ama bu enseyi karartmak değil, moral bozmak değil, işte çok ciddi bir sıkıntının içindeyiz, hiç çıkamayacağız, her gün daha kötüye gidiyor gibi bir yaklaşımın içine de kapılmamak gerekiyor. Önlemleri alacağız ama bunun yanında hayatın devam ettiğini de unutmayacağız.
Evet. Yani ben hep söylediğimiz şey, e, hayat belki de bu tempo, tempoda maskelerle, e, belki e, bir ay sonra daha rahatlayacağız, sosyal alanlar açılacak ama belli kurallar çerçevesinde devam edecek. Şu anda tekrar vurguluyoruz. Yani bizim sahada gördüğümüz, etraftan duyduğumuz veriler de e, salgının hızının yavaşladığını gösteriyor. Moral verici şeyler, e, moral verici şeyler söyleyelim biraz da. E, virüs tekrar bulaşmaz.
Evet.
Bu konuda endişe etmeyelim. E, moralimizi yüksek tutalım. İyiye doğru gidiyor. Yani biz niye bol güneşli diyoruz? E, güneş açtı, havalar ısındığı zaman da bu tarz salgınlar kırılmış, yavaşlamış. Biz tedbirleri de bırakmazsak, maskeyi bırakmazsak, e, tedbirlerimizi alırsak da inşallah bu alevlenen dönem sonacak, şey sönecek, belki de sonlanacak diye umut ediyoruz.
Evet. Evet. Ya benim de düşüncem o yönde, hem sayı olarak hem de daha da önemlisi bence şiddet olarak da bir hafifleme olduğunu hissediyoruz. Hepimiz mutlaka ki iletişim içindeyiz bu sektörün içinde. Arkadaşlarımızdan aldığımız geri dönüşler de öyle.
Tabii.
Yani ilk baştaki kadar kötü seyretmediğiyle, tedavilere yanıt verdiğiyle ilgili çok fazla sayıda dönüş alıyoruz.
Tabii İstanbul çok alevliydi. İstanbul'dan daha vaka sayılarının azaldığı haberleri geliyor. Yani şüpheli vakaların azaldığı haberler geliyor. Ee, Gülsüm Hanım iyi yayınlar demiş. Sezai Bey de e, Teşekkürlerini iletmişler. E, yani tekrar bir konuştuklarımızın üstünden geçersek, yani bir çocukluk çağında daha hafif seyrediyor dedik.
Evet.
E, yani gribe göre hatta bir tık daha.
Şöyle genel bir mesaj verecek olursam ben açıkçası çocukluk çağı bu koronavirüs enfeksiyonu en az etkilenecek grup gibi görünüyor.
Hı hı.
En az korkulacak grup gibi görünüyor. Ama bu demek değil ki önlemlerimizi almayacağız. Mutlaka önlemlerimize dikkat edeceğiz. Dediğimiz gibi sosyal mesafeye dikkat edeceğiz, izolasyonumuza dikkat edeceğiz, el hijyenine dikkat edeceğiz. Ama çocukluk çağı için önemli olan bir noktayı da gözden kaçırmayacağız. Aşılarımız olsun, kronik hastalığı olan çocuklar olsun, aylık takipleri olan çocuklar olsun. Bunları da ihmal etmek koronavirüsten korkmak anlamında bize daha farklı sıkıntılar da getirebilir.
Evet.
Tabii ki önlem alacağız ama yapılması gereken şeyleri de ertelememekte de fayda var.
Tabii yani biz tedbirlerimizi aldık. E, hayat devam eden bir süreç. Hastalıklar oluyor. Acil ameliyat ihtiyaçları oluyor. Doğumlar veya işte çocuğun kulağında enfeksiyon oluyor. Akciğerinde enfeksiyon oluyor. Bunları ihmal etmek daha farklı, daha can sıkıcı sonuçlara yol açabilir.
Tabii.
E, tedbirleri almış durumdayız. E, devlet de olması gereken tedbirleri aldı. Çok korkulacak bir durum yok. E, bir hastalık bir şey olduğu zaman da istedikleri vakit e, bize ulaşabilirler zaten.
Tabii. Ya biz buradayız, sağlık çalışanı olarak buradayız, görevimizin başındayız, çalışıyoruz. İhtiyacı olan hastalarımıza da çocuklarımıza da hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet. E, yani biz izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, sağlıklı günler diliyoruz tekrardan. E, bu savaşta ön cephede e, mücadele veren sağlık çalışanlarına tekrardan teşekkür ediyoruz. E, vefat edenlere başsağlığı diliyoruz. İnşallah güzel günleri en kısa zamanda göreceğiz umuduyla. E, iyi günler diliyoruz.
İyi günler.